Hiç tanıyamadım. Yeni gördüm.
Ya sen beni tanımazsın ama seni çok kişi tanıyor. <laughs>
Ooo, Losan dünyalara gittik, dünyalara gittik. Uzun ele tellal ettik beyinsiz.
Benim gibi böyle seni yolda tanıyan çok oluyor mu?
Abo, araba yazın yazın, araba arkaya arka, araba arka arkaya düzülür, başımı elden alamam.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Ama ben senin videolarını her zaman izliyorum. Vallahi.
Bir oğlan verdi beni de hiç bilemedim, böyle <laughs> telefonu almış sakat. Ondan sonra gittik de gittik. Geçen sene Aksaraylı tır ne yapıyor ya kamyonla.
He?
Onlar gelmiş. Onlara ne diyorlar işte.
Onlar da tanıdılar mı seni?
Oo, nasıl her yerden ki selam geliyor, her yerden. Allah razı olsun senden de ondan da bak.
İyi. İyi bak sen de çok
Temiz adamı herkes sever. Pis adamı kim sever? 4 günlük dünyada mı? Beyinsiz. Temiz ol, temiz ol, temiz ol.
doğru söylüyorsun.
Senin Aksaray'da yerin mi var?
Ben Aksaray'da kalıyorum.
Hı.
Böyle işte bu köyleri, bu şehirleri.
Ne için gidiyorsun köylere?
Ziraat mühendisiyim ben. Mısırlara bakıyorum.
Ha, hinci bu yandan yanına gidiyorsun?
İşte Kırşehir'e gideceğim.
Ha.
Ondan sonra oradan da Kırıkkale'ye gideceğim. Benim işim böyle gezmek.
Her gün mü gezen haftada mı?
Her gün geziyorum.
Görüyor musun Losan'ı?
Aynen. <laughs> Hani sen korkuyordun herkesin arabasına binmezdin.
Allah'tan bilmez de bak seni gördüm sana bindim.
<laughs>
Bilmem.
Yani anlıyorsun değil mi iyi adamı?
Aman ben adamın tipinden anlarım.
Doğru söylüyorsun.
Tipinden, konuşmasından anlarım. Ben öyle bir adamım. Losan sen beni daha bilmiyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Öleceğimi bilsem ben haydi başkasının arabasına binmem bak.
Hmm.
Yayak gelir, yayak giderim, yayak gelir, yayak giderim gene binmem.
Biliyorum biliyorum. Videolarda izliyorum ben seni.
Öyle mi?
Anlatıyorsun öyle.
Ya şu barajın yanından giderim.
Öyle mi yapıyorsun?
Şurada yol var barajın orada.
E uzak değil misin köy buraya?
Uzak uzak. Şu dizlerimle gidiyorum Losan.
E nasıl? Yazık değil mi sana ya?
Yazdık ya ne öğreteceğim ya ama bir yol harçlığı 5 milyon.
Alışveriş mi yaptın burada?
Alışveriş de yapmadım şey. Yani bir şurada adam bir kazak koymuş.
Ha, iyi.
Anlıyorsun ya. Başka yok. Alışveriş.
Yaz geldi şimdi işler artmıştır senin de.
Ama bahçık var, bahçe var, konular, komşular, bir sürü iş var. Yazın güneş bitiyor bile baba.
Ha?
Yazın güneş bitiyor bile ciğerim. İşine gücüne uğraşıp duruyor.
Bitmiyor. Ya kışın yapacak bir şey yok. Yatıyorsun yazın.
Kışın da soğuğuna perişanık.
Evet.
Soğuk, ayağı soğuk. Gene yaza kurban olayım, dağlar misafir alır.
Sobayla uğraşıyor.
Aynı bildiğin gibi. Soba kul, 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 kul.
Aynen.
Burunlarımızın direği doluyor. Olsan git kul çeke çeke. Dostum bağlım.
Aynen aynen.
Sen hangi mahallede kalıyorsun Aksaray'da?
Şehre taşınmayacaksın mı?
Ne?
Şehre taşınmıyor.
Neyle taşınacağım olsan şehre?
<laughs>
Ne yiyeceksin, ne içeceksin şehirde?
Ne bileyim orada bir iş bulursun, çalışırsın.
Yok şey, emin ben şehirden korkarım. Ben şehre de gelmem.
Köy daha iyi diyorsun ha?
Aynı bildiğin gibi.
Köy güzel ya.
Köye giden bir soğan toplan, bir cacık toplan, bir durum alın şuraya gider. Ama şehirde ne var? Bir şey yok. Daha bizim köy şey.
Doğru söylüyorsun. Şu karşıdaki mi?
He.
Seni bırakırım ben oraya.
Daha yolum şurada, gördün mü yolumu?
Ha, şu ara yoldan gidiyorsun o zaman.
Aynı bildiğin gibi.
Biz de o yoldan girseydik o zaman orası yakın.
Oturuyor arabana yazık olur.
Bir şey olmaz ya ne olacak?
Taşmış. O zaman öyle mi?
Ben zaten arazi geziyorum zaten. Tabii canım araziye geziyorum.
İyi o zaman şu kaynar yolu var. Şu oradan git koyun oradan.
Orası da mı kestirme?
Ha kestirme. Ora kestirme.
Tamam Aşır abi.
He, ora kestirme ciğerim. Oradan da susuya çıkan kırşağını avşağını direkt çeken.
Tamam. Sen Kırşehir'e gidip geliyor musun?
Yok bir kere gittik şu Hastane değil, şubeye varmıştık.
Ha.
Ondan sonra da Kırşahane'de ne gittik, ne geldik, ne uğradık. Gidemem de gelemem de yalan söylemeyeyim.
İyi, komutan da size bir şey dememiş yani.
Komutan içerideymiş, askerler bizi vık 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 gülüyor, gülüyor, gülüyor. Asker bey doktor nerede amele etti. Asker bey doktor nerede elini yıkıyor.
Onlar da oyalıyor sizi.
Ha oyalıyor, 50 bardak çay içirdiler bize ya. Aman şaşırdık ya, git aman. Askerler de kafayı yemiş.
Ama bir daha gidersin saçları falan tarar gidersin.
Ha, o zaman ilk gidiyorduk hiç bilemedik ki. O da bilemedi, ben de bilemedim.
Par
O dedi burası hastane diyeyim. Girdik asker çıktı.
Sen parfüm parfüm soruyordun. Al sana parfüm de sık bunu. Al.
Ama o ciğerim, o zaman onun da parfüm benim değerliydi.
Al. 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 Sık onu sık. Ha, güzel koksun. Köye gidince.
Öğretmenlere bir hava atayım.
Evet. Aynen aynen.
Giderken okula varayım da losan.
<laughs>
Kenarlarına dolanayım. Güzel parfüm varmış sağ ol Allah. Ana baban var mı?
Var var.
Neredeler?
Onlar Konya'da yaşıyorlar.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
Öbürü oğlan mı kız mı?
Kız kız. O da öğretmen.
Nerede?
Şırnak'ta.
Abo! Dualarımızı bol edelim. Allah yardımcısı olsun bu on perşembe günü.
Aa, çok.
Kurban olduğum Allah'ım yazık ya.
Aynen çok kötü yerde öğretmenlik ya.
Ama o iyi demedin bunu bana ya. Git yazık. Allah yardımcısı olsun mübarek.
Mecbur ama gidecek, mecbur gidecek. Orada 1,5-2 sene oluyor.
Kaç sene oldu gideli? Oradan bu yana ne zaman geliyor şey?
Bir sene sonra gelir.
İnşallah Allah kazalardan belalardan esirgesin. Anasına babasına bağışlasın. Kurban olduğum Allah'ım.
Amin amin.
Askerleri, polisleri.
Şimdi terör her yerde ya. Bir orada değil ki.
Buralarda yok şey.
Var var buralarda. Ankara'da işte adam geliyor Ankara'da patlatıyor.
Öyle mi?
E tabi Ankara'da kaç kişi öldü?
Ha, öyle mi?
Tabii. Bakmıyorsun herhalde. Televizyon falan bakmıyorsun değil mi?
Yok yok, akşam ezanı okundu muydu ben yatağa girerim.
Yat, yatıyorsun.
Sabah da 5'te kalkarım.
Bostan falan yaptın mı bu sene?
Sebzeyi ektim. Çitil yapacağım.
Ektin mi? Ha.
Çitil yapacağım. Losan sebzeyi yazın.
İyi iyi.
Domates, biber, patlıcan çitil edeceğim.
İyi.
Pırasayı mırasayı ektim de.
Ha.
Geçenki soğukta patateslerini hep soğuk almış, haşlamış.
Bozdun mu?
Ektiydim, o da çıktı, soğuk vurmuş.
Bir şey olmaz ona ya.
Aa, geri suladım da geri güversin diye.
Güneş açtı mı o düzelir.
He, suladım. Soğuk cayradan yakmış.
Sana ben biraz mısır vereyim de arabadan mısır ekersin. Var mı bostanında mısır?
Ne mısırı? Yok yok, bostanımda yok. Ben bahçeye ekiyorum, şey yaban ekmiyorum.
Tamam. Bahçeye ben sana vereyim de mısır ek.
Ne mısır o verdiğin mısır?
Yemelik hani haşlamalık yemelik. Tabii.
Öyle mi? Ha, iyi canım, olsun olsun. Sen evli misin?
Ben evliyim.
Kaç çocuğun var?
Çocuk yok.
Ne zaman evlendin?
<laughs> Var bir tane çocuk var.
Niye gülüyorsun? Oğlan kız?
Kız.
Kaç yaşında?
Şimdi 4,5 aylık, 5 aylığa girecek.
Ama o yeni mi o? Adı ne?
Adı İlayda.
İlayla mı?
He.
İlayla.
İlayda.
İlayda.
He.
Bu nasıl admış? La olsa başka iki çeşit ad mı konur ya?
Aç. <laughs> Yeni yeni isimler böyle işte.
İlayda.
He.
100.000 sene benim aklıma gelmez. Ha, Fatma olsun, Ayşe olsun, Emine olsun, Hava olsun, Ayten olsun, Gülten olsun, Müşra olsun.
Niye? Hava hava olsun değil mi? Tamam, göbek adını da bunlardan birini koyarız olmaz.
He, bir de göbek adı mı var?
Koyacağız işte, şimdi sen söyledin ya. Ne koyalım göbek adını?
Vallahi benim göbek adım Ayten. Ya Gülten ya Ayten.
<laughs>
Niye gülüyorsun beyinsiz?
Gülten ya da Ayten mi koyayım?
He.
Tamam.
İki kızın olursa birinin adı Ayten olsun, birinin adı Gülten olsun bak.
Niye? Biz kim var?
Ayten'le Gülten iyi yakışıyor birbirine losan.
Ama şimdi o zaman iki tane daha yapmak lazım.
Biri var bir daha olacak.
Ha. Şeyi peki? Bunlar kim? Senin tanıdıkların mı? Ayten, Gülten.
Bu arkadaşlar işte duyduğum atlar.
Ha.
Benim sevdiğim atlar goya.
Çevredeki. Ha. E sen niye evlenmedin Aşır abi?
Ayten, Gül. İyi.
Niye evlenmedin sen? Yaş kaç senin?
Ama bir şuradan dönecek şey.
Dur abi. Tamam.
Heh. Benim yaş 38, 37, 9, 37.
E niye evlenmedin? Hiç olmadı mı yani?
Yok yok benim hiç olmadı. Beynin güç yetmiyor, ihtiyaç yok, para yok, pul yok.
Niye? Olsun ya. O niyete girdin mi Allah verir ya.
Ya.
He?
Doğru da yok şey olmadı. Yalan söyle, senden saklamayayım.
Nasıl olmadı ya?
Yani senden mi saklayacağım? Yok. Her kulunun bir derdi varmış, her kulunun bir çaresi varmış.
E sen eğlenceli adamsın ya.
Senin derdin sana göre, benim derdim bana göre, onu ona göre.
Doğru söylüyorsun da ya.
Dert mi bitiyor olsa bir sürü dertler var. Aman yavaş ol. Allah etmiyor.
Bir şey olmaz.
Uçuyorsun.
Yol boş, bir şey olmaz.
Sen bir günde varıp geliyorsun ki oralarda kalıyorsun mu?
İşim çok olursa kalıyorum ama otelde.
Nerede yatıyorsun? Ha, korkmuyor musun lan?
Yok abi, niye korkacaksın?
Wow, git. Adam korkar lan.
Niye ya, o otelde ne olacak? Herkes kalıyor.
Ama yok ben ölsem kalamam öte.
E nerede kalacaksın? Başka gidip birileri yetişemezsen yok abi ya.
Yetişemezsen diyorum böyle tanıdık evine yok. Öyle mi? İyi iyi Allah esirgesin, Allah esirgesin.
Cümlemizi cümlemizi.
Yardımcın Allah olsun.
Bu köy mü sizin köy?
He he bizim köyümüz bura.
Sizin köy de büyükmüş ama ha.
Büyük iki cami var şey.
Ha.
İki cami var bizim köyümüzde.
Senin ev köyün ortasında mı?
Bir arkada.
Arkada mı? İyi.
Bir arkada benim ev.
Sen o kestirmeden mi gidiyorsun oraya?
He he şöyle yol var. Şu bayrağı görüyor musun?
Gördüm.
Bayrağın yanından yol geliyor köye.
Ha.
Oradan aşağı böyle.
Her gün gidiyor musun böyle Ortaköy'e?
Yok lan ayda yılda bir kere her gün ne olacağım? Çatlak işim mi var?
Ne bileyim ben böyle şey oldu mu?
Her gün gittim ayda yılda senede.
He.
Bu anda şampiyon almaya gittim. Kafam kepeklendi de losan.
Ha. E sabun kullanmıyor musun? Sabun.
Sabun işte hep kepek gitti.
Ha. Şampuan aldın.
He kepek şampiyonu.
Kaliteli bir şey alsaydın bari.
Yok adi o da adi.
Ha.
Kaliteli şey bakalım. Beyni soğuk.
Bir şey olmaz ya.
He, inşallah olmaz hayırlı hayırlı giderik.
Gideceğim.
Keçiler var ya. Şimdi.
Keçiler gider şimdi. Davar eve geliyor ya. Emecek keser bana.
Sen bayağı tavuk yapmışsın ama ha geçen.
Tavuklarım hep gelincik gidi, tilki yedi tatlım. Tavuğum çoğdu. Gelenlere durdurmuyor.
Düz mü gidiyoruz abi?
Ha düz git. Gelenlere durdurmuyor. Miriyorum, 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 miriyorum.
Niye veriyorsun da yani?
E şuradan boş geliyor. Senin yanına da dolu geliyor. Ne öğreteceğim?
E olsun, ne oluyor?
Tutup veriyorum. Benim tavuklarım çoğdu, hep dağıttım.
Köy yerinde tavuk lazım ya, olması lazım.
He. Tilki gelincik durdurmuyor. Yiyor.
He.
He. Geri koyun içinden bu yana çıkabilir misin sen?
Ben çıkarım şimdi ana yola.
Nereden çıkacaksın?
Geldiğimiz yola çıkarım yine ana yola.
Koyun içini bilin mi bu yana çıkabilir mi?
Bulurum bulurum çıkarım.
İyi. Bilemem de sonra şaşırın da bir de perişan olun olursan.
Yok yok, bir şey olmaz abi. Sorarım, ne olacak?
Şu yukarıda şuradan dön.
Şuradan mı döneyim?
Caminin yanından dön.
Tamam.
Hah.
Bak ya nasıl denk geldim ha vallahi Aşır abi.
Benim istiyordun.
Hep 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 izliyorum senin videolarını ya.
Ama o beri Türkiye izliyor olsan.
Vallahi izliyor ya.
Aşağıdan git.
Belki sırf seni görmek için gelen de vardı.
Keşke geçsen yazın.
Gelirim abi, niye gelmeyeyim?
Allah'ını peygamberini seversen gelmezsen bak.
Gelirim abi. Şurası Aksaray zaten. Seni görmeye gelirim.
Aksaray hanımını da al gel.
İnşallah abi.
Vallahi hanımını da al çık gel yanıma.
İnşallah. Düz mü abi?
He, he düz gidiyorsun.
Tamam.
Heh. Aman yavaş ol, arabana bir şey olmaz.
Olsun.
Heh, hanımını da al gel. Losan.
Sizin köy büyükmüş ama şehir gibi ya.
Büyük koymuş. Ha, şu yukarıdan.
Tamam.
Şuradan dön de büyük koy büyük ya.